Aşıdan sonra altı ay daha lazım. Covid on dokuzla ilgili baştan bu yana aynı soru geçerliliğini koruyor. Koronaya yakalanıp iyileşen kişi yeniden hastalık kapabilir mi? İkinci soruda tekrar kaparsa hastalığı yine ağır mı geçirir? Konuyu alanının en iyilerinden iki isme sordum. Bilim Kurulu üyesi de olan Profesör Doktor Alpay Azap ve Profesör Doktor Serhat Ünal. Hatta Profesör Doktor Ünal'ın tecrübesi de var. Enfeksiyon ve klinik mikrobiyoloji uzmanı olmakla birlikte yakın geçmişte Covid on dokuzu yendi. Profesör Doktor Ünal'la vaka sayısı en çok artan yaşadığımız Ankara üzerinde konuşurken tekrar yakalanma oranını sordum. Dünyada yirmi yedi milyon vakaya rastlandığını, on milyonunun çok yakından takip edildiğini, tekrar yakalanan sayısının oldukça az olduğuna dikkat çekti. Ama bu artmaz anlamına gelmez diye de ekledi. Atasına bakarsak, virüsün atalarının davranışı üzerinde yaptıkları incelemeyle gelecek davranışını okuduklarının da altını çizdi. Kendisinin tekrar hasta olma olasılığını sordum. Her zamanki gibi en ağır konuyu en hafif ve leziz şekilde servis etme yetisini bir daha sergiledi. Sakin üslubuyla virüsün reseptörlerinden, yani dışarıdaki bir sinyali hücre içine taşıyan proteini anlattı. Hücre girişini de virüsün atası nezleden yola çıkarak örnekledi. Nezle de benzer bir virüs ama yerleştiği üst solunum yollarından aşağı inemediği için vücut da ona karşı antikor üretememişti. Oysa daha büyük sülaleden SARS ve MERS-CoV akciğere girmeyi öğrendi. Aşısı da hazırdı ama kendi kendilerini bitirdiler. Covid on dokuzda aşı üretilmesi ve griple birlikte verilmesi durumunda vücudun antikor üretip en kötü senaryoda altı ay koruyuculuk sağlama olanağı bulunduğunu anımsattı. Bunun da salgının hızının kesilmesi için yeterli bir süre olduğunu belirtti. Antikor dört ayda yarısına indi. Profesör Doktor Ünal'a enfeksiyon kapıp iyileştikten sonra kendisinde üreyen antikor miktarını sordum. Benimki en üst seviyedeydi. bir bölü altmış dört oranında antikor üredi dedi. Bugün vücudundaki antikor oranının hangi seviyede olduğunu sorduğumda ise şu önemli bilgiyi aktardı. Virüse karşı vücudun tepki vermesi ya aşıyla hatırlatılır ya da virüsü görünce yeniden hatırlar ve antikor üretir. Bunda nasıl olacağını bilmiyoruz. Ama benim bir bölü altmış dört olan seviyem dört ay sonunda bir bölü otuz ikiye indi. Ama bir bölü sekiz oranına kadar koruyuculuk sağladığı düşünülüyor. Aktardıklarından yola çıkarak şunu söyleyebilirim ki aşı bulunup yapılsa dahi salgın hızının kesilmesi için altı aya daha ihtiyaç var. İkinci önemli nokta ise kimse yakalandım kurtuldum sanmasın. Tehlike geçmiş değil. Azap, yeniden yakalanacaksak kitle bağışıklığı nasıl olacak? Benzer görüşü yine enfeksiyon ve klinik mikrobiyoloji alanının en iyilerinden biri olan Ankara Tıp'tan Profesör Doktor Alpay Azap'la konuştum.
Geçen haftanın en dikkat çekici gelişmesi daha önce Covid on dokuz geçirip iyileşmiş olan kişilerin tekrar Covid on dokuza yakalanmalarıydı diye söze girdi. Tekrarlayan Covid on dokuz olgu sayısının iki elin parmağını geçmese de bu bulgunun salgını yakından takip edenleri dehşete düşürdüğüne vurgu yaptı. Salgının kontrol altına alınması için aşıyla veya hastalığı geçirerek bağışıklık kazanan kişi oranının yüzde elli altmışın üzerine çıkması, yani kitle bağışıklığı oluşması gerektiğinin konuşulduğunu anımsattı. Ardından şu moral bozan soruyu yöneltti. Hastalığa tekrar tekrar yakalanmak söz konusuysa kitle bağışıklığı nasıl oluşacak? Hastalığı geçirmiş olmak bile koruma sağlamazken büyük umutlar bağlanan aşılar nasıl, ne kadar koruyacak? Profesör Doktor Azap bu durumun mikrobiyoloji ve klinik enfeksiyon uzmanları olarak kendileri için şaşırtıcı olmadığını da belirtti. O da grip virüsünü örnek gösterdi. Benzer şekilde dönemsel aşılarla sürecin aşılacağını bildirdi. İkinci kez yakalanan daha hafif geçirir. Kızıl, kızamık, su çiçeği gibi hastalıklarda olduğu gibi bir kez yapılan Covid on dokuz aşısının ömür boyu koruma sağlamasının olasılığının bulunmadığına vurgu yaptı. Ancak içimizi rahatlatan şu bilgiyi de devamında aktardı. Büyük endişeye de gerek yok. Solunum virüslerinin hemen hepsinde tekrarlayan enfeksiyon birinciden genellikle daha hafif seyreder. Bu genel kural aşılananlar için de geçerlidir. Hastalığa yakalanılsa bile daha hafif seyirli olması beklenir. Bugüne kadar birçok konuda yanıltmış olsa da eldeki verilerin bu konuda yanıltmayacağını gösterdiğine işaret etti. Her iki bilim insanının sözleri net. Bir kez yakalandım kurtuldum yok. Fakat ilk geçirilenden daha hafif bir şiddette olacağı da görülüyor. Keşke ömür boyu koruyacak bir aşı bulunsa ama bu da görülmüyor. Bunun için tek umut var, o da bilime inanmak.